Merhaba sevgili dostlar. Bugün birçok kişinin hayatında dönüm noktası olan bir konuyu ele alacağız. Spiritüel uyanış. Birinci hayata ve kendine dair derin sorgulamalar. Spiritüel uyanışın belki de ilk fark edilebilir işareti, kendinizi çok fazla sorgularken bulmanızdır. Bu dünyaya neden geldim? Hayatımın anlamı ne? Ben kimim? Gibi sorular zihinlerinizi meşgul etmeye başlar. Bu sorgulamalar bazen yorucu olabilir, ancak aslında ruhunuzun size çağrı yaptığının bir işareti. Bu noktada şu sorularla da karşılaşabilirsiniz. Neden şu anki yaşam tarzımdan tatmin olmuyorum? Daha derin bir bağlantı ve anlam mı arıyorum? Etrafınızdaki insanlar bu sorgulamaları anlamayabilir ve bazen kendinizi yalnız hissettiğiniz anlar yaşayabilirsiniz. Ama bu sorgulamalar bir şeylerin değişim için hazırlandığını gösterir. İkinci bağlılıkların ve eski alışkanlıkların yıkılması, uyanış sürecinde bazı şeyleri kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz. Eski alışkanlıklarınız, bağlı olduğunuz insanlar veya hatta kariyer hedefleriniz bile anlamını yitirebilir. Çünkü ruhunuz daha otantik bir yaşam inşa etmek istiyor. Bu durum bazen kaygı yaratabilir. Ancak unutmayın, her yıkılış yeniden inşa edilmenin öncesidir. Bu noktada şu soruları sorabilirsiniz. Bu işte çalışırken mutlu muyum? Yoksa sadece toplumun benden beklediği için mi buradayım? Bağlı olduğum insanlar gerçekten beni destekliyor mu? Yoksa sadece çıkar ilişkisine mi dayanıyoruz? Ruhunuz, sahte olanın yerine gerçek olanı koymaya hazırlanıyor. Üçüncü, içsel huzur ve sessizlik arayışı. Bir diğer önemli emare, artan bir sessizlik ve huzur arayışıdır. Gürültülü ortamlardan veya yüzeysel sohbetlerden kaçınma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Belki meditasyon yapmak, doğada yürüyüşlere çıkmak veya yalnız kalmak isteğini fark edersiniz. Bu sessizlik arayışı aslında ruhunuzun size kendi gerçeğinizi duymanız için alan tanımasıdır. Modern hayatın koşturmasında ıskalanan şu soruların cevabı bu sessizlikte gizlidir. Gerçekte ne istiyorum? Hayatımın öncelikleri ne olmalı? Dördüncü, yoğun rüyalar ve sezgiler. Spiritüel uyanış yaşayan kişiler, rüyalarında daha yoğun mesajlar almaya başlayabilirler. Rüyalar, bilinçaltının ve ruhsal mesajların size ulaştığı bir kapı gibidir. Belki uzun zamandır görmediğiniz birini rüyanızda görebilirsiniz veya sembolik anlamlar taşıyan olaylar yaşarırsınız.
Rüyalarınızı yazıya döküp analiz etmek bu süreçte size ışık tutabilir. Ayrıca sezgilerinizde de bir artış hissedebilirsiniz. Biriyle ilk tanıştığınızda hemen bir enerji hissedebilir veya bir olayın sonucunu tahmin edebilirsiniz. İç sesim bana bunu yapmamam gerektiğini söyledi diyerek kendi öz rehberliğinize kulak verebilirsiniz. Beşinci enerji değişimleri ve fiziksel belirtiler. Spiritüel uyanış sürecinde enerjinizde ciddi değişimler yaşayabilirsiniz. Bazı günler kendinizi tüm dünyayı kucaklayacak kadar enerjik hissederken, bazen de çok yorulmuş hissedebilirsiniz. Bu durum, vücudunuzun yeni bir frekansa uyum sağlama sürecinden kaynaklanıyor olabilir. Ayrıca, vücudunuzda şu fiziksel belirtileri fark edebilirsiniz. Yoğun baş ağrıları veya baskı hissi, sindirim sisteminizde değişiklikler, şuursuzca yorgun hissetme. Bütün bu belirtiler, ruhsal enerji değişimlerinin vücudunuz üzerindeki etkileridir. Bedeninize iyi bakmak bu dönemde çok önemlidir. Dengeli beslenme, bol su içme ve meditasyon gibi uygulamalar bu dönemi daha rahat atlatmanıza yardımcı olabilir. Altıncı doğayla ve evrenle derin bağlantı hissi, bir diğer yaygın emare, doğayla ve evrenle olan bağlantınızın daha yoğun hale gelmesidir. Belki bir ağaça veya bir buluta bakarken daha önce hissetmediğiniz bir huzur ve bağlılık hissi yaşayabilirsiniz. Doğanın bir parçası olduğunuzu hissetmek, spiritüel uyanışın ruhunuza fısıldadığı bir gerçektir. Bu bağlantı, içinizde şu soruları uyandırabilir. Evrenin büyük resmi içinde benim rolüm ne? Tüm yaşayan varlıkların bir parçasıyım. Onlara daha fazla şefkat ve sevgi gösterebilir miyim? Bu his, bencil isteklerin ötesine geçip, daha büyük bir amacı anlamaya doğru atılmış bir adım olabilir. Yedinci zaman ve mekan algısında değişim. Spiritüel uyanış yaşayan insanlar, zaman ve mekan algılarında çarpıcı değişiklikler fark edebilirler. Saatlerin çok hızlı geçtiğini ya da bazen tam tersine zamanın durduğunu hissedebilirsiniz. Bu durum, sizin bilinç seviyenizin farklı bir boyuta geçiş yaptığının bir belirtisi olabilir. Bu şu soruları beraberinde getirebilir. Geçmişe ve geleceğe bağlı kalmadan şu ana daha fazla odaklanabilir miyim? Zamanın ötesinde bir şey mi hissediyorum? Zaman algısındaki bu değişim, sizin ruhsal evriminizin bir parçasıdır. Sekizinci empati ve koşulsuz sevgi artışı.
Uyanışın ileri seviyelerinde empati yeteneğiniz yoğun bir şekilde artabilir. Başkalarının duygularını anlamak ve hissetmek sizin için daha kolay hale gelir. Hatta tanımadığınız insanlar için bile derin bir sevgi ve şefkat hissedebilirsiniz. Bu sevgi ve şefkat hissi, evrendeki tüm canlıların birbirine bağlı olduğunu kavramaktan gelir. Koşulsuz sevgi, sizi daha bilge ve daha huzurlu bir birey haline getirebilir. Dokuzuncu, eski korkularla yüzleşme spiritüel uyanış süreci, eski korkularınızı ve travmalarınızı yüzeye çıkarabilir. Çünkü ruhunuz bu yüklen daha fazla ilerlemek istemez. Bu noktada kendinizi rahatsız hissetmeniz son derece normaldir. Ancak unutmayın, bu korkuları serbest bırakmak ve onlarla barış yapmak, ruhsal yolculuğunuzun önemli bir parçasıdır. Meditasyon, nefes çalışmaları ve belki de profesyonel yardım almak, bu süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatmanızı sağlayabilir. Onuncu her şeyin birbiriyle bağlı olduğunu anlamak, spiritüel uyanışın en derin farkındalıklarından biri, tüm evrenin ve olayların birbiriyle bağlı olduğunu anlamaktır. Bu farkındalıkla birlikte hayata dair daha büyük bir güven geliştirirsiniz. Artık rastlantıların olmadığını ve her şeyin bir amaca hizmet ettiğini hissetmeye başlarsınız. Bu farkındalık sizin daha huzurlu ve kabullenici bir birey olmanıza yardımcı olur. Kapanış spiritüel uyanış süreci kolay bir yolculuk değildir. Ancak bu yolculuk sizi daha otantik, daha bilge ve daha sevgi dolu bir insan yapabilir. Unutmayın, bu süreç herkes için farklı ilerler ve sizin yolculuğunuz size özel çiçeklerle dolu bir bahçedir. Bu uyanış süreci içerisinde merak ettiğiniz hepsi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilgelikle kalın.